Görüntülerde Yılmaz var. Spikerimiz neredesiniz?
Yılmaz el salla lan!
Ben spikeriniz İsmail. Çek beni. Ben spiker İsmail. Şu an meşgulüm. Birazdan size döneceğim efendim. Ee, bir kız arıyor da onunla görüşüyorum şu an. Tamam.
Sensin.
Çaldırdım sadece. Kontrolüm olmadığı için arayamıyorum. <laughs> Evet, şimdi dönüyoruz maça.
Amına koyayım ne zaman kontrol komiserinde.
Yılmaz.
Azganlık üç sıfır mağlup durumda şu an.
İki numaralı futbolcumuz.
Yılmaz, Yılmaz artık e, adam sermekten başka bir işi yok. Tuttu adamı yere indiriyor. Mansur'un gitti aldı. Hızla gidiyor ama ama nereye? Oldu evet. Adam geçti. Geçti gidiyor. Hayır gidemedi. Gidecek gibi gitmeyecek gibi. Kararsız şu an. Biz de bilmiyoruz ne olacak. Sen Yılmaz çek Yılmaz'ı boş ver onları. Bizim tek silahımız, tek siyahimiz, tek dostumuz Kanakan.
Tek gurur kaynağımız.
Bir harekete bak görüyor musun?
Tek gurur kaynağımız bizim.
Hadi be havza yok dedi.
İki numaralı futbolcumuz.
İki numaralı futbolcusuyla Zenci Yılmaz. Nijerya'dan getirdik. Özel sipariş ettik. Her takımda bulunmayan bir oyuncu.
Sipariş ettik.
<laughs> Özel siparişlerde.
Ee, özel sipariş ya. Ya spikerin lafını kesmeyin sene kardeşim ya. Bir beni çek beni. Evet ben spiker İsmail. Şu an devam ediyoruz çekime. Maçı çek çek.
Ersin el salla Ersin. Yılmaz'ın yeğeni.
Bu bizim salak Ersin. Bu bizim salak Ersin.
Dayı dedi.
Yılmaz'ın yeğeni. Bu yeğen ama bu beyaz çıkmış o siyah. Anlamadık. <laughs> Evet Ersin Spor tek kale oynuyor. Sağ açığa bir top aldı.
Dur lan.
yedi numara. Orta keserse tehlike. Kesti ortasını Müjdat. Hayret üzerine geldi Müjdat'ın. Kaleyi tutsa emin olun goldü.
Dur lan, elimi kolumu oynatma manyak, çekemiyorum.
Müjdat degajını yaptı. Bizim Yılmaz aval aval sahada geziyor. Başka bir bok yaptığı yok. Bir top topluyor, bir taç atıyor, başka bir şey yok. Bir de adam yere seriyor. Başka hiçbir şey yok yani.
Yo havzayı çoğalttım altı dakika daha çekebilir iki yeri sildim.
Evet sayın seyirciler, spikerin mutlağını altı dakika daha uzatmışlar halı sahayı.
Öyle değil sikerler.
altı dakika daha konuşabilirim. Müjdat çıkıyor kalesinden, topu aldı, alamadı, geri bıraktı. Direkten dönüyor top. Evet, direkten döndü. Kaleci için üzgün bir an. üç tane gol yemek kolay değil. Kova.
Doğru değil ağam mı?
Borre gol.
Yılmaz tekrar koşuyor böyle.
Yılmaz koşuyor sağ beke doğru. Topu bana atlayacak ama derman kalmamış. Akşam ne yaptıysa artık. Lan Yılmaz koşsana lan. Hadi lan Yılmaz. Eşek seni. Evet sayın seyirciler, çekime devam ediyoruz. altı numara aldı. Ortasını kesti. on beş numara bizim Aktaşların iti Faruk. Bir bok yapamıyor orada. Ben de daha yeni gördüm. Sağda oldu, olup olmadığı bile belli değil. Yılmaz'ı çekelim evet. Yılmaz'ı çekelim. Hala yürüyor, hala yürüyor. Başka bir şey yaptığı yok. Adam gelirse yere seriyor, adam gelmezse yürüyor. Müjdat'a dönelim.
Yılmaz'ın kardeşini çekelim.
Evet, kaleci Müjdat.
Şu an görüntülerde Yılmaz'ın kardeşi.
Yılmaz'ın kardeşi e, Faruk.
Faruk bir baksana Faruk.
Şimdi başka bir şey diyeceksin, küfür ediyor Faruk. Evet, Faruk, Faruk el sallıyor.
Yanında yeğeni var.
Böyle maç.
Evet, dönüyoruz kaleci Müjdat'a.
Ersin yeğeni arkadaşı.
Kaleci Müjdat'a dönelim evet.
P K K canım ciğerim.
Kameraman, ben spikerim, beni dinle. Kameraman.
P K K yanlısı.
Evet.
<laughs>
Kameraman spikeri dinle biraz. Bizim Müjdat'ı çek. Polisi değil, Müjdat'ı çek. Polislerle işimiz yok.
Günah lan polis kesin.
Çekiliyor.
Polis.
Allah. Buradan alırız. Biz spiker için sorun değil. Her yerden kaydı alabilir yani. <laughs> Evet.
Her yerden alıyor musun sen?
Lan kova Müjdat! El salla el! Müjdat! Tabi. Üç gol yiyince el sallamak kolay değil sayın seyirciler. Bu durumu ben de